Siz nasıl böyle bir şey yapabildiniz? Hala aklım almıyor ya.
Karsu ben kendim gideceğim dedim dükkana. Beni bekle dedim. Beklemedi ki. Ben de üzgünüm. Ne yapayım?
Ya üzgün olman yetmiyor şu anda. Irmak'a bir şey olursa ne olacak? Bir düşünsene. Hangi ev demişti? Şurada.
Boş arazinin yanı işte.
Bu galiba. Dikkat et. Yavaş.
Gel.
Irmak! Irmak! Geldim, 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 geldim. Geldim. İyi misin? Sana bir şey yaptı mı? Bir şey yaptı mı sana? Allah'ın belası. Tamam bitti. Bitti geçti. Tamam bitti. Tamam hadi. Hadi gel çıkalım hemen. Hadi. Kıvanç yeter tamam. Kıvanç yeter. Yeter Kıvanç hadi. Of Irmak of.
Sen var ya sen.
Şerefsiz.
Sen şerefsizsin oğlum.
Beyefendi sakin.
Atın abi bunu içeri.
Mert, Mert dur tamam.
Gibiler ölsün.
Beyefendi sakin olun.
İçeriden çıkamayacak şerefsiz.
Sürünsün.
Irmak sana bir şey olsaydı Irmak ne olacaktı ya? Ah, düşündükçe delirecek gibi oluyorum.
Bilmiyorum Karsu.
Oh.
Bilmiyorum, en azından adamı yakalattık.
Nilüfer tanıklık edecek. Polisler ikna etmişler.
Zavallı kızcağız ya.
Bu herif nasıl korkuttuysa o kızı da. Yavrum susuyor, başka bir şey yapamıyor.
Of Irmak çok korkuttun ya.
Neyse. Geçti tamam geçti. Annemler duyunca ne olacak acaba?
Sizlerin de ifadelerini almamız gerekiyor.
Tabii tabii ki.
Alın lütfen, alın zaten.
Geç hadi geç.
Hadi.